Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Bugün sizlerle beraber Cuphead oynayacağız. Bildiğiniz gibi yani oyunu sildim yanlışlıkla, D L C'sini satın aldım. Evet, önceki A P K'ydı. <coughs> Magman'la oynayacağım, haberiniz olsun. Şimdi hızlıca şu hikayeyi göz gezdireceğiz. Zaten bildiğiniz gibi ikinci adadaydık. Ben, benim eski ilerlemem üçüncü adadaydı. İki boss geçmiştim üçüncü adada. Şimdi üçüncü adaya geldim iki günde. Yani kısaca. Şaka yapıyorum. Ee, arkadaşlar almak isterseniz Microsoft Store'dan alın bence. Steam'de pahalı ama Microsoft Store'dan nedenini bilmediğim şekilde ucuz. yetmiş altı lira. T L. Evet, T L. Neyse. Evet. Tamam. Tamam amca. Tamam amca, hadi görüşürüz. Dur bekle. <laughs> Bir şey denedim. Sessiz kaldım bayağı, özür dilerim. Şunu ya yapamıyorum. Burada niye olmuyor ya? Neyse. Piralamam her şeyim geçti arkadaşlar. Yani iyi Cuphead oynayacağım gördüğünüz gibi. Bu arada iki kişilik de atabilirim. Kesin değil. Coin'imizi alalım ve gidelim artık. Zaten coin için giriyor, girdim. Yoksa oyunu biliyorum. Hemen çıktık. D L C adasına gidersem ne yapacağım? Bir şey yapmayacağım. Taka Crackshot'la şu üçlü ateşinden şeyi alacağım direkt. Çünkü onlar çok güzel ikili bence. Welcome get speed mi alsam ya? Neyse, şunu alayım da. Goodbye. Tamam, goodbye. Oh, tamam. Shift dedik. Gördüğünüz gibi dokuz tane silah var ve bende sadece iki tane var. Şu an Engan'ı yapacağım. Eğer hızlı bitirirsek şu iki boss'ta geçeriz bugün. Kolay bosslar zaten. Sen gelsen ne yapacaksın ki? Tek yiyorsun zaten. Hepiniz tek yiyorsunuz ben. Vallahi görmüyorum bile. Arkadaşlar yani şimdi kızmayın bana. Bu arada Spike köyde iki bitti. Evet, Spike ve arkadaşları köyde, kar-, kardeşleri köyde bitti, haberiniz olsun çünkü köyden geldim. O da yaz tatilinde devam eder muhtemelen. Yani O zaman onları izlersiniz. Ya da belki köye gidebilirim bir zaman. Böyle müsait olduğum zaman. Bir ara annem de izin verirse giderim öyle. Bu arada bana perileme versene. Dur. Ölecektim. Ya perilem. Ah be. Şöyle biraz. Heh, tamam. Burada silah gerek yok. Atlama becerisine ihtiyacımız yok var. Burada silah gerek var ne yazık ki. Lan. Lan bir vuramadım. Sonunda. Lan hayır. Tam geçeyim de orayı şimdi. İki peri oldu. Ve tek.
Bravo!
Bravo. Gördüğünüz gibi tekte geçtim. İki peri, H P bonus ve gold coin her beşte beş. Gold coin beşte beş. H P bonus ne ya? Bilmiyorum. B kötü. Neyse. Neyse buraya geçti. Ben zaten Funny'e gidiyorum. Görüşürüz. Yalnız bir shop'a gireyim ben. Spirit alacağım. Görüşürüz. Daha vuramam amca zaten sana ne yapacağım, o sana vuruyor. Değil mi? Dı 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 dı. Arkadaşlar bu arada size bir gizem göstereceğim.
A brawl is surely brewing.
Böyle daha kolay geçeriz gibime geliyor yani.
And begin!
Allah. Çok kötü bir hata yaptım orada.
Here's a real high-class bout.
Spirit olmaz.
Now go!
Ben go. Şöyle. Ben bunu Chalice'la karıştırdım. Diğer dünyamda Chalice'la oynuyorum ya. Ya neyse sıkıntı yok. Bekliyor oğlum, ben nasıl onunla neyse. Şöyle duracağım mesela. Ama ölmeyeceğim. Böyle duracağım ve ölmeyeceğim. Var mısınız? Evet, gördüğünüz gibi böyle hata değil bu. Nasıl ya? Pu, turp çıktı oradan. Turp çıktı. Pu.
A brawl is surely brewing. Here goes.
Pu'nun var ya. Turp'un pardon, ne pusu. Ya ben burada demek yemeyeceğim. Bu sefer periledim. Şansa bak. Perileyelim ama nasıl ya? Ya perilemeyeceğim.
A brawl is surely brewing. It's on.
Ya hayır. Yeto. Aa, yeter. Canım kalmıyor. Sıkmayacağım. Şuraya koyayım. Spirit Şuraya bir sıkarsak ne olur lan? Bir şey olmaz. Hadi görüşürüz. Lan oğlum sen niye benim olduğum yere çıkıyorsun? Turp.
Good day for a swell battle. It's on.
Terbiyesiz. Terbiyesiz Turp. Nasıl sıkmayacağım? Ya nasıl? Ya ben bu tanktan tekte geçerdim ama nedense ölüyorum. Şöyle değiştirelim silahımızı. Ya bu turp çok sıkıntı. Tamam hadi git sen. Lan git. Lan gidin. Gidin lan. Beni yalnız bırakın. Lan, lan oğlum. Bekle, bu turp çok zor. Ya bu turp çok pis geliyor. Bekleyin oğlum, bu turp harbiden çok pis geliyor. Ya bu turp çok pis geliyor. Bu turp çok pis geliyor.
A great slam and then some. Now go!
Turp nasıl çok pis geliyor ya. Yalnız bunu A F K'da dinlerseniz yani nasıl desem, bir yerden indirirsiniz. İşe yaramaz, haberiniz olsun. Hemen şöyle silahımızı da değiştirelim. Hadi sağ ol. Aa. Bunlardan kurtulmak çok zor. Lan bir git. Çok da hızlı gidiyor. Sen Lambo musun nesin? Şöyle attım tüm ultilerimi buna haberim. Oha! Gelişe bak. Terbiyesiz. Ben oğlum ben hepsinden nasıl kurtulayım? Yeter. Yeter. Ya ben soğan deneyeceğim.
A brawl is surely brewing.
Denedim bayağı.
You're up.
Çok çok zor. Yani bunu bir gizemler serisi yaparım belki oyunu bitirince, o zaman olabilir. Allah. Ya ben buna saldıracaktım. Dur lan ben. Allah. Sana birey vereyim. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta üç bin beş yüz YouTube'da tam yüz elli abone olduğumuzda soru cevap yapacağım. Haberiniz olsun. Ya nasıl? Ulti atıyordu. Bana ne lan? Bana ne, bana ne, bana ne? Deliyim ben, deliyim, deliyim. Her gün atar otururum, otururum, otururum. Tamam. Öleceğim mi? Hadi bak beni uğraş.
Ha sonunda ya. Bir tane havucu kınaklayamadık. Hem de o turp yüzünden. O turp olmasa ben kınaklayacaktım belki. B eksi. Nereden bildim? Neyse son dört dakikamızda da şu mavi topu geçecek. Yo dört dakika değil. Ne dört dakikası? altı dakikamız var. Yo beş dakika. Neyse. Şu topu geçelim. Top kolay.
Here's a real high-class bout.
Bak.
It's on.
Ya bu zaten ilk ada kolay bayağı. Ama ben nasıl şimdi botanik paniği yapamadım. Hala şoktayım ben. Şöyle eğildik. Sıkıyorum. Şöyle sıktım. Kaçtım kaçtım tamam kaçtım. Sıkıntı yok ama nakarat yok. üç bin beş yüzde TikTok'ta üç bin beş yüz takipçi olduğunda süreceğim. YouTube'da da yüz elli takipçi olduğunda, yani ikisi beraber olduğunda yapacağım arkadaşlar. Ya hayır, ben niye ulti attım? Orada benim niye canım gitti? Gel gel. Ah. Lan, aa. Bir canım daha gidiyordu, öldüm. Topu tekte geçtik. Arka, ya ben anlatamadım herhalde. Şöyle. Evet, evet, değil. TikTok'ta üç bin beş yüz takipçi ve YouTube'da da yüz elli takipçi olduğunda şey yapacağım. Soru cevap. YouTube'da yapacağım soru cevabı. Uzun olsun biraz yani. Değil mi? Ah, ah, ah. Şu müziği de geçelim. Şurada bir tane amca çıkıyor. Saat. Onunla bir şeye gidebiliriz.
The ghouls are out tonight.
Param kalmadı ki ya. Ya bundan sonra videoyu bitiririz o zaman. Ne yapak? Evet, bu zaten bu kolay. İlk süper ulti zaten biliyoruz. Yalnız arkadaşlar Charles'ın ilk süper ultisi çok kötü. Ya yukarıda boss yok ama yukarıya süper ulti yapıyor. Ya hiçbir işe yaramaz ki. Şöyle. Lan dur bekle. Lan bekle. Dede daha gelmediğine göre daha çok var. Ha, dede geldi. Az kaldı. Bunlar çok kolay da. Şöyle sıkabiliyor. Lan bekle dede, ben sıkacağım diye. Ben böyle bile yaparım ya. Bu da yapınca bitiyor herhalde.
Victory!
Evet.
Ne o? Hadi boş yapma, süper ultim var. Zaten videoda az kaldı. Tamam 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 tamam. Hadi görüşürüz. Ya orada lag oldu gördüğünüz. E, şu dedi şimdi amca çıkacak orada da. Yalnız. Tam shift bir. Evet, gördüğünüz gibi diğer videoda D L C'ye gideriz. Hoşça kalın, güzel kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.